Romatoid artritim var. Yüksek kolesterolüm var. Tiroid bezlerim yani nodüller var. Felaket ağrılarım vardı, felaket. İnanılmaz, dayanılmaz derecede ağrılarım vardı. Geceleri yattım, zaten ağrıdan uyku falan yoktu. Terlemem çoktu. Tiroid bezlerimden e, boğuluyordum, sanki nefes alamıyordum. E, kapalı yerlere girdiğinde e, sigara kokusu veya öyle deterjan falan kokusu duyunca tıkanıyordum. Sanki ölmek korkusu var gibi bir şeyler oluyordu. Boğuluyordum yani nefes alamıyordum. Üç ay kullandıktan sonra o akşam yatağa yattım. Gece uyuyamıyordum ya, ben rahatlamışım. yirmi günden sonra benim ağrılarım dindi. Ben kullandım. Ayağa kalkamıyordum. sekiz aydır çalışıyorum. Yani ayağa kalkamayan insan sekiz aydır çalışıyorum. yirmi yirmi beş kişiye de hizmet veriyorum. Bütün hastalara tavsiye ediyorum, gelsinler. Ağrılarından, acılarından, sıkıntılarından kurtulsunlar.